Bizim İskenderun kaldı deprem nedeniyle. Yeni yönetim belirliyoruz. Demokratik bir şekilde duyurularımızı yaptık. Bütün üyelerimizi çağırdık. Beraber seçime gideceğiz. Ben şimdiden hayırlı olacağını düşünüyorum. Yani hem İskenderun için hem Türk Hava Kurumu için biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi. Hepiniz de zaten şeyde üyesiniz. Hepinizin desteğiyle inşallah güzel işler yapacağız. Ben şimdiden hepinize teşekkür ediyorum katılımınız için. Teşekkürler. Asil üyeler, başkan şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İnşallah faydalı bir şekilde çalışacak. Biz de kendisine destek olacağız hep beraber. Ali Koç, asil üyeler Ali Koç, Ferit Ali Gündel, Yılmaz Verim, Gökhan Gökpınar, Murat Kert. Yedek üyeler Sezer Çoban, Turan Demir, Ufuk Dinçer, Evren Uyar, Osman Alptekin. Şube Denetleme Kurulu, asil üyeler Nesimi Kapar, Fahriye Pineci, Mehmet Memişoğlu. Yedek üyeler Harun Erdoğan, Ferhat Kaymakçı, Yaraş Burhan Özdemir. Tekrar hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet başkanım.
Türk Hava Kurumu Ferit abiyle biz beraber koşturduk, beraber çalıştık. Ben Ferit abiye bu konuda teşekkürlerimi bir borç biliyorum.
Abi siz çıkın ya o herhalde
İleriki günlerde önümüzde deprem olmasaydı güzel çalışmalarımız olacaktı yönetim olarak.
Evet. Olacak inşallah.
Zaten o yönetim hala devam ediyor. İleriki günlerde de sizlerle beraber halk eğitim, üniversitemiz daha güzel günler, daha güzel Türk Hava Kurumu adına işler yapacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun hepimize.